Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Bugün çok, bugün tek başımayım. Yanıma hiç kimse gelmiyor zaten. Beni hiç kimse takip etmiyor. Abone olmuyor. Benim kalbim kırılıyor. En yakın zamanda herkese, çocuklara like atıyorsunuz. Bir tek bana atmıyorsunuz. Bir tek bana atmıyorsunuz. Kalbim çok kırılıyor ama. Ama ne olur. Ne olur. Abone olun, like atın ya.
Lan oğlum. Yarın bir gün neyse boşver. Yaklaştırmıyordu o burada bu burada. Şimdi yan yana yat.
Arkadaşlar bak, kanalıma abone olmuyorsunuz. Like atmıyorsunuz. Bildirimleri açmıyorsunuz. Benim kalbim kırılıyor böyle. Ağlayacağım artık ya. Bir daha da video atmayacağım. Kanalım kapanacak. Bana şöyle bir bilgi gelmişti. Eskiden hala hatırlıyorum. Like atmayanlara, lara, bildirim açmayanlara
Tamam mı? Hala
şey yapılıyor.
El alem böyle diyecek. Ya fark etmez Gönder.
Kanalı kapanıyormuş.
E sana ne?
O yüzden benim kanalımın kapanmasını istemiyorum. Ne olur, ne olur. Ne olur ya, ne olur, ne olur, ne ne. Ne olur, ne olur, ne ne. Allah aşkına ne olur, ne olur, Allah'ım ne olur ya. Ne olur Allah aşkına bir şey yapmayın ya. Ne olur. <laughs>
Hepsini de aradım. Oğlum ben çok sıkışkınım. Ee, Antalya'ya geri döneceğim. Param da yok.
Wake up, wake up, wake up. Tamam, artık videomuza dönelim.
Geri getireceğim dedim.
Bu arada o değil de videonun başlangıcı çok güzel değil mi? Siz seversiniz bu böyle başlangıçları.
Falan filan. Bak hepsi
Sizin için zaten böyle başlangıçlara yoruluyorum.
numaralarını sildim. Şimdi dün de Neslihan'a diyorum ki Çorumlu değilim.
Evim güzel. Yatayım mı burada?
Anam babam da öldü.
Yok, neyse burada yatalım. Sonra uyanırsın kadar.
Bak.
Bakın.
İki diye sorarsan amcamın oğlu ikisi, kuzenin bir tanesi.
İçeride yatalım. Benim evim burası. Kapıyı kırdım.
Onun durumu da benim gibi çok kötü. Bir o. Ersin var, sen varsın. Ondan sonra Çimen var. He. Yavrum bak şimdi ama bak bir dakika. Kanka öyle. Şimdi e, bir ben ilk önce seni tanıdım. Sonra onu tanıdım. Doğru mu? Siz onunla ilk tartıştığınızda oğlum ayrı dedim. Sen de dedin ki tamam dedin. Sonra bir baktım geri barışmışsın. Ne dedim sana? Herhalde dedim adam yatakta çok iyi de dedim. Kopamıyorum değil mi adamın çükünden dedim. Demedim mi demedim mi? He. Sonra ne yapayım bir çocuğum var dedim. Doğru söylüyorum dedim. İnsan çocuğu için katlanır, iyi de olsa kötü. Ama şimdi seninle konuşup onunla konuşmamazlık olmaz. İkiniz de yedik içtik. Sen, ama senin lafını ona götürmem, onun lafını sana götürmem o ayrı bir mesele. Anladın mı? Yani karı koca tamam olmayabilir. Ama bak belki yarın biz de aynısı olabiliriz. Yarının ne göstereceğini bilmiyorsun. Ama e, işte evlilikte karı koca bir farklı, arkadaşlıkta farklıdır. Anladın mı? Ha bana göre ters mi yaptığı çok ters. Bana göre ters mi çalışmaması bana göre çok ters. Bana göre ters mi öldüresiye her tarafını kırıp morartmak bence de ters. Ters olan yönü çok var.
Anne!
İtin değeri yoksa da sahibinin değeri vardır bizde.
Yani şöyle. Ya benim karakter niye Herobrine değil?
Yani sen, sen sevmesen sana konuşmasa da o tarzım değil.
Benim karakter niye Herobrine değil? Bunu bana sorabilir misiniz?
Ha, o ayrı bir mesele. Demek istediğim. Onun için şimdi ben dostumu düşmanımı çok hissettim. Onlar da telefonumda kayıtlı. He. Evet.
Allah Allah, onu çekersek ne olur? Anne! Aa! Buradan geçemiyorlar. Aa, biz bunu böyle odun yapsak daha iyi.
Ya yok işte bilmiyorum. Ee, Yok dedi ya.
Ah.
Yani
Wow.
ben e, niye istedim biliyor musun? Neslihan'ın bir, şimdi bak Neslihan'ın kredisi var.
Mesela tsunami geldi.
Tamam mı?
Bunu kapatıyorsun.
E, şimdi kafamda bir hesap yaptım.
Su gelemiyor.
beş beş buçuk milyar para alırsam altı bine falan geldi.
Ama açarsan geliyor. Bunu ama kapatırsam istiyorsam
Bin vardı. Rotayı doldurmama. Dedim ben onu da yaparım. bin lira oradan alacağım. Nesli'nin kredisi üç aydan üç aya ödemesi var ya.
Onu vereyim de üç ay rahatlayayım dedim.
Ne?
Ama e, sağda solda da bir aradığım en samimi olduğum kim var dedim. Arkadaşım Ersin diyen varsa bir lira, bir sakin var dedim.
Tu. Gelmeyin.
Ondan sonra o da dedi yok dedi, konuşuruz biz dedi.
Mesela şey geliyor diyelim.
Ben de tamam dedim, sorun değil dedim.
Zombi. Zombiyi nasıl koyarız?
Zaten e, kotayı da bana geçittirmediler sağ olsunlar. üç bin lira parayla yüzümü kapattım açıkçası.
Creeper.
Yani o onun vicdanına kalmış. Böyle isterse varsa da yoksa da açıkçası.
Gerçek hayata geçiyoruz.
Ha, şimdi ha, he?
Hayatta kalma.
He. Kanka, kanka adını sen söyle.
Gelme.
Ben seni de aradım da Ersin'e ulaşamadım.
İşte böyle kolayca kurtulabilirsin.
Seni aradım. Sen de sen ulaşamadın. Ersin mi aradı akşam beni? Neydi? Öyle bir şeydi.
Anne.
Ha işte oluyor bazen. Evet. Önemli değil. Ha,
Ben buraya kadar çıkıyor mu?
anladım, anladım. Ya tamam yani işte dur bakayım diye. Ha, ben de işte bakayım bir.
Gelme.
İlk önce bir gelelim diyorum. O annesi burada kalsın biraz. Ben de burada bir bakayım duruma göre. Yılbaşı önce de olabilir, sonra da olabilir. Burada abonelikler hepsini kapatayım, sağa solu toplayayım. Çıkayım geleyim, ben de çalışayım. Üç ay bir dişimi sıkacağım.
Geliyor.
Belki kalırım. Belki bilmiyorum. Hani bir, bir cüzdan bilmiyorum.
Gel lan, patlasın da bir şey etkilemez ki.
Çünkü ben gece kiraya para vermiyorum. Ben işim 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 yapamıyorum. Yani hiçbir şey istediğim gibi gitmiyor. Ama gelmiş böyle bir çıktı. Şöyle yapacağım hiçbir şey yapacağım. Şuraya eşyayı bir yapsam, yapsam, ona da para almıyorum hiç yok. Nasıl olursa sağ olsun. Allah sana bıraktım.
Hı. Ya. O kadar evim kırıldı. Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı.
Valla işte bilmiyorum.
Kalbim kırıldı.
Geleceğim, bir bakacağım.
Kalbim kırıldı.
Artık müstakil müstakil gece kondu falan oluyor.
Kalbim kırıldı.
Aslında ben gece kondu istiyorum da.
Kalbim kırıldı.
Bakacağım.
Kalbim kırıldı.
Ne fayda var? Bir tane rahat bir şey alırım.
Hmm.
He, Hem bu ticaretini de yaparız. Köpek işe alırım bir tane daha. Çiftleştiririz, satarız.
Kalbim kırıldı.
Bir şeyler yapacağım artık. Ne yapacağım?
Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı.
Valla işte ya bir sürü ya ilk geldiğim sıralar çok iyiydim böyle.
Kalbim kırıldı.
İşe de başlamıştım.
Kalbim kırıldı.
Stresim azalmıştı, sıkıntım yoktu, rahat rahat yürüyordum.
Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı.
Ondan sonra işte e, tek biraz kasan şey oluyordu para konusunda.
Kalbim kırıldı.
E, ya da çocukları getirip getirmiyordu. İyiydim. Daha işten çıkartılana kadar. İşten çıkarttıktan sonra e, ya bir de bak maaşımı aldım.
Neyse düzeltiriz.
Pazartesi maaşı aldım.
Artık yorulacağız.
Salı günü geldi.
Yapacak bir şey yok.
Maaş alırken bana demediler. İşine son verildi. Salı günü izinliyim. Çarşamba günü kalktım, işe gittim. Bir baktım Kayseri'den yeni kadro geldi. Tamam mı? Ve biz he, yeni kadro kuracağız. Biraz daha böyle şey olacak dedi. Yaza kadar belki yine sonra çalışırız seninle dedi. Ve öyle çıkarttılar işte. Üç kişi daha çıkarttılar şu anda.
Neyse artık.
E başka da burada iş yok. İş olan bin liradan fazla maaş vermiyorlar burada.
Gelme.
Şimdi bir asgari ücreti dört buçuk falan yapmışlar. Dört dokuz yüz elli. Şimdi çoğu insan da hiç alım yapmıyor.
Hop.
Anladın mı?
Gel.
O da kötü.
Gel.
Valla bilmiyorum işte. Ondan da böyle iyice darlandım. Faturalar birikti. E, krediler birikti. E, yarın öbür gün doğalgaz kesecekler. Bir şey olacak. E, çoluk çocuk burada perperişan olacak. Bari dedim gitsinler. En azından Nesli orada bir işe girsin. Bir, en azından kendi kredisini ödesin. Anladın mı? Biz de bir bakalım böyle. Belki geliriz, belki gelmeyiz. Artık nasıl olur ben de bilmiyorum. Akışına bırakacağım. Plan yapmayacağım yani. Şimdi tek önceliğim çocuklar bir gitsin.
Ne? Ne oldu? Beni yakalayamadın mı? Hop.
Aa işte diyeceğim bu.
Hop. Hop.
Valla.
Ya seni eşek gibi ağıracağına, beni eşek gibi patlayacağına. Anne.
Ya pazartesi akşamına kestireceğim. Hiç şey yapmayacağım.
Benim anam yok, babam yok.
Tamam mı?
Hala patlıyorsunuz Allah aşkına.
He, pazartesi akşamına kestireceğim.
Bir, de, bir daha yaklaşmıyorum ben.
Bu sanat e, gecesi şeyini de almış.
Yemin ederim canımı sıktı. Bir daha yaklaşmıyorum. Ben mal değilim.
Kesin kesin Çorum merkezde koyacağım gelecekler.
Bir daha yaklaşmıyorum.
He, İki koltuk alsan yeter.
Bir daha yaklaşmam, sistemi de bozmuş.
Yeter yeter.
Şerefsiz.
Zaten arabalar boş gider. E, bunlar bu uyuyacağı zaman Miraç öbür koltuğa geçer oturur orada telefonu ver eline.
Cam koyalım.
Zaten te, e, televizyon koltuklarda da televizyon var ya o.
Aa, bir tane varmış. Şansıma. Bak şansıma bir tane varmış.
Ben öyle.
Anladın. Kır kır kır. Kır. Gir kır.
Tamam tamam. Tamam Neslihan gösterir sana. Tamam tamam. O Nes. Hı hı.
Creeper.
Tamam.
Geliyor.
Tamam.
Lan!
Eyvallah. Neyse.
Arkadaş.
Ha, ne diyeyim şöyle.
Sistem
Hadi.
kırılmış.
Hadi gerek de.
Ben de burada şarja.
Video aç. Neslihan.
Of anne kumandayı.
Nasıl yapacağım bilmiyorum. Ne kaldı?
Anne. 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 Anne.
Tamam ben sana ben sana IBAN attıydım herhalde.
Abur cubur var mı?
Sen sen hiç para attın mı bana?
Ha? Ha? Ha?
Atmadın değil mi?
Arkadaşlar.
O